Zekeriya abi yapıştırdı. Harikasın Zekeriya abi. Şimdi. Oğlum. Evet vur. Sık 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 hızlı. Hızlı hızlı havaya kaldır. He. Arkadaşlar herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra yine mavi sularla buluştuk. Malum tüm dünyayı saran korona virüs hastalığından dolayı denize çıkamıyorduk. Ama Antalya Bodrum tarafında iki kişi kapasiteli özel teknenizle balığa çıkabiliyorsunuz. Tabii biz de bunu değerlendirdik. Ve şu anda Bodrum Güvercinlik bölgesine balık avımıza geldik. Burada kofana ve <clears throat> gopez, levrek, çupra bunları yakalayacağız. Tabii bizim en çok merak ettiğimiz av kofana avı. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size de. Şu gördüğümüz kafeslerin dibinde bütün balıklar avlanıyor. Tabii bölge bölge kafesler var. O kafeslerin dibinde de mesela bir tanesinde kofan avlıyorsun, bir tanesinde tirsi avlıyorsun, bir tanesinde levrek çupra avlıyorsun, diğerinde gopez avlıyorsun. Bölge bölge çiftliklerde balıklar. Biz de ilk önce gidip belli bölgedeki çiftliğin bir tanesinde tirsi avlayacağız. Kofana çünkü tirsi dediğimiz sardalyaya benzer aynı familyadan bir balık. Onu canlı şekilde atıyoruz denize. Canlı yem kullanarak kofana tutuluyor. Biz de ilk kez kofana avlayacağız. Açıkçası kofana konusunda çok bir tecrübemiz yok. Ama sadece edindiğimiz bilgilerle gelip av yapacağız. Bakalım inşallah nasibimiz vardır. Çok kofana da gözümüz yok. 3-5 tane böyle deneyim açısından kofana tutsak yeter bize. Allah nasip eder inşallah. Biz de güzel güzel kofanalar tutup sizle o zevkli dakikaları paylaşırız. İnşallah keyif alabileceğiniz bir video olur. Şimdiden tek temennimiz bu. Biz şimdi avımıza doğru yola çıktık. Bizi izlemeye devam edin.
Arkadaşlar herkese merhaba.
Yem sıkışımız.
Görüyorsunuz
Biraz önce beni çekti.
şu anda kofana için tirsi diye bir balık türü tutuyoruz. Canlı yem yapacağız. Tirsiyi de Muğla'ya ve Bodrum'a gelenler bilir. Yaylı kurşun kullanıp alta hamur sıkıyoruz. Ve üstte gördüğünüz gibi kolyoz çaparisi var. Zaten genelde suyun yüzeyinde oluyor balık. Yani orta suda oluyor. Burada yeterince yemimizi tutup daha sonra kofana avına gideceğiz. Hadi be. Hadi. Of. Evet arkadaşlar. Yine aldık yemimizi. Bakalım kaç tane. Bir tane güzel. Görüyorsunuz. Arkadaşlar şu şekilde yaşatma dediğimiz dubalı bir file kullanıyoruz. Tuttuğumuz balıkları buna koyuyoruz ki canlı kalsın. Çünkü kofana canlı tirsiyi çok seviyor. Yani yarı baygın bile olsa yemiyor.
Evet abi.
Evet arkadaşlar, yemlik yakalamaya devam.
Uğur Atan'ın verdiği taktiklerle küçük bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Daha yeni başladım. Ama tabii ki de ustam Uğur Atan.
Süper. Arkadaşlar kofana nasıl tutulur? Bir tane gezer kurşunumuz var. Önü boş. Arkasında bir tane purdandimiz var. Küçük. Ve ondan sonra da yaklaşık bir kulaç şu florokarbon misine ve 1,5 karışta çelikten. Misini gördüğünüz gibi düğümlüyoruz. Tekli. Şimdi balığın nasıl takıldığını da göstereceğim size. Bir adet canlı tirsimiz. Görüyorsunuz.
Arkadaşlar şuradan çenesinin altından balığı iğnemizi geçirdikten sonra balığa çok zarar vermeden arkaya kadar alıyoruz. Şu gördüğünüz bölümü şu şekilde kancalayıp gördüğünüz canlı yemimiz hazır. Evet arkadaşlar, şu anda hamle yapabilir her an kofana. Şimdi oğlum. Evet vur, sık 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 hızlı. Hızlı hızlı havaya kaldır. He. Sar, bekle bekle. Sar. Evet, yapıştırdı Mustafa. Aferin kardeşim. Süper. Çıkar at hemen. Biraz kay arkaya, arkaya kay, arkaya kay, arkaya, arkaya.
Tamam oğlum dur.
Mustafa'cığım teknenin arkasına.
Tamam dur.
Bekle. Hızlı hızlı. Kaldır. Aferin be. <laughs>
Oğlum beni yordu.
Oğlum ne kadar acemisin sen ya.
Gerizekalı beni yordu ya.
<laughs> Harikasın. Kaldır.
Buradan Tintin Fishing.
Aferin be. Süper. Arkadaşlar Zekeriya abi yapıştırdı.
Arkasından 10 tane geliyor. Sen hemen jig yap.
Evet, çok güzel. Hadi be.
Kaçtı.
Zekeriya abi yapıştırdı. Harikasın Zekeriya abi. Süper. Kaldır at. Huhu. Arkadaşlar burada böyle. Kaldırıp atmazsan balık yok. Süper be. Oh, delirdi delirdi. Arkadaşlar şu anda çıldırdı balık. Hemen gidiyoruz. İşte yerinde durmuyor. Böyle bir hırçın balık görmedim arkadaşlar. Hadi be, hamle yaptı almadı şimdi.
Süpersin.
Hamle yaptı almadı. Şimdi hamle yaptı almadı. Şuraya.
Hop be, şansa bak, süpersin abi. Hop be, şansa bak, süpersin abi. Süpersin.
Arkadaşlar, Gopez avından herkese merhabalar. Bugün Bodrum Güvercinlik'te Gopez avındayız. Size önce takımı tanıtacağım. Daha sonra yemi aşağı bırakacağız ve aşağı indikten sonra hangi uygulamaları yapacağız, onlardan birkaç bildiğimce göstereceğim. Öncelikle bir tane yaylı kurşunumuz olmak zorunda ve bildiğimiz normalde keteze diye tabir ettiğimiz keteze oltası. Ama burada normalde çiftliklerde yemlenen yemin silikon halini yapmışlar. Çok da başarılı olmuş. Bunu kullanıyoruz. Yani burada yem takma derdi hiç yok. Bunu en başta bir kere takıyorsun. O şekilde devam ediyor. Diğer dikkat edeceğimiz nokta hamur. Yine kafeslerde kullanılan palet yemi suya ıslayarak hamur haline getiriyoruz. Ve yaylı kurşunun yay bölgesine şu şekilde sıkıyoruz. Ve yemimizi aşağıya bırakıyoruz. Buralar çok derin meralar değil. Hep 40 metre, 39 metre, 35 metre. Hep böyle böyle derinlikler. Çok derin bir yere de rastlamadım. Arkadaşlar şimdi burada dibe iniyor. Biliyorsunuz gopez dip balığı değildir. Yani biraz dipten yüzeyde gezen bir balıktır. Benim metre ayarım işte makineyle 10 tur. Yaklaşık bir 10 metre yukarı çekiyorum. Evet, istediğimiz metreye getirdik. Şimdiki yapacak olduğumuz şey de bir kere vurdurarak yayın içindeki hamuru etrafa saçmak. Ve orada balık geldiği zaman da bu şekilde balığı o silikona bindirmek.
Balığı tutması çok kolay. Aa, kaçtı.
Çekmesi çok zor.
Evet.
Ağzını yırtıyor
Uygulamada gerçekten tutması çok kolay ama çekerken yani sanki aşağıda bir küçük balık bindiriyorsunuz oltanıza. Çekerken devleşiyor. Ama gerçekten buradaki gopezler 500 gramda ve yani 1 kilo, 1 kilo 100 gram geliyor. O kilogram arasında. Büyük ihtimal hamurumuz dağıldı şu anda. Ama inşallah, evet, şu anda vuruş yapıyor.
Evet, çok güzel bir balık.
Aldı mı Mustafa? Evet. Arkadaşlar Mustafa aldı. Buradan izleyebilirsiniz.
Uğur Atan'ın vermiş olduğu taktiklerle balığı oltanın ucunu nasıl asıyor?
Mustafa duygularını anlatarak.
Çok heyecanlı. Böyle yaşıyorsun. Balığın kafa vuruşunu yaşıyorsun resmen. İlk önce ben çekeyim. Balığı alayım, sonra Uğur Atan da yapıştırdı. Zaten hep aynı anda yapıştırıyorum. Evet, kameralarda da göstereceğim.
Balığı da göster, tanıt.
Evet arkadaşlar. Balık bu. Güzel bir balık. Yakışıklı bu. Erkek herhalde.
Gopez.
Siz de bu arada manzara izleyin. Arkadaki arkadaşları.
Evet, burada avlanma stili hep böyle. Tekneler böyle yarım metre arayla arka arkaya bağlıyorlar. Bir tren vagonları gibi. Evet, bu kez en dibe indirmeyeceğim. Çünkü duracağım metreyi biliyorum. Daha kısa sürede sizi hemen aydınlatmak istiyorum. Evet. Yine aynı metreye indik. Bir kez çırptırdığımız anda tekrar yayda hamuru yaydık etrafa. Tekrar alıyoruz. Evet, balığımızı aldık.
Ama sanki sen yok gibi şu an.
Evet, bu kez bir 100 gram küçük bir lopez görüyorsunuz. Ben yayın altına da bir tane tek köstek taktım. Daha verimli oluyor. Yayın içinde hamurunuz az kaldığı zaman hamle yaptığınızda o küçük hamur bile düşse o yine işe yarıyor. Evet, görüyorsunuz. Var Aliso! Varol! Dön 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 dön! Varol İso!